Hepinize bir kez daha merhaba arkadaşlar, ben Doğukan.
Ben de Kadir, merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlere Hunger Games oynuyoruz.
Aa!
Lan biri bana vuruyor diyecek.
Abi rush'a giremedik ya.
Alevli okçuyu seçtim.
Dolu.
Howling'e verdim. Ve ben her zaman gibi parkura koştum.
Ben de.
Parkur yok. Saklambaçta değil, parkura koşmuş. Keşke gizli olsa. Ne oluyor lan? Bir FPS'ye düştü birden. Lan. Tamam, ben parkurda değil.
Ben parkurdayım.
Ben de, oha. Ne haber bayan?
Ah düştüm be.
Neredesin?
Düştüm düştüm.
Nerede?
Aha Doğukan hazırlan hazırlan hazırlan.
Nerede buluşacağız?
Gel.
Oha dünyadan düştüm.
Sandıkların oraya gel.
Oha düşmemişim. Burayı hiç bilmiyorum.
La. Atladım. Uuu.
Yalnız bende lag mı oldu bilmiyorum ha. Düzeldi.
Neredesin Doğukan?
Ben vallahi buzun oradayım. Sen neredesin?
Ben de buzun oradayım.
Tamam herkes.
Sandıkta bırakmamışlar hiçbir şey.
Sandıkları boş ver. Aa gördüm.
Heh gel. Gidelim hadi.
Sen hangisini seçtin?
Koş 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 koş. Alevli okçu seçtim ben de. Bir daha ya zengin seçeceğim. Koş abi koş koş koş.
Abicim çok kasma sorunu var.
Benim kasmadı.
Sonuncu da gerçekten kasıyor. Şuraya çıkmamız lazım. Çık. Hızlı.
Ben çıkıyorum. Ah.
Ben çıkıyorum hızlı. Şu eve gideceğim.
Nasıl çık?
Lan burada ne yapacağım?
Geliyorum, bekle yanına. Geldim.
Tüh. Ya evdekini almışlardır ya.
Ben çıktım. Çıkmak üzereyim yani. Çok az kaldı.
Sen neredesin? Of geliyorum bekle.
Ben bayağı çıktım.
Karlıyorlar. Ha ev diğer tarafta kaldı.
Heh, yanlış yerden getirdin de sağlık olsun, boş ver. Ben bayağı çıkıyorum şu an. Ciddi ciddi çıkıyorum.
Sen yanlış yoldan gidiyorsun. Ben dönüyorum vallahi.
Aha vallahi başladı. Yandık. Hiçbir şey de.
Bro sen neredesin?
Ben vallahi eve doğru gidiyorum.
Ben de geliyorum. Ben de buradayım. Aa, düştüm. Hah, geldim.
Nasıl çıkacağız oraya?
Ben çıkacağım abicim, gel sen. Blok kırabiliriz.
Lan!
Blok kırılıyor. Gel takip et beni. Ben bir yol biliyorum sanırım. Da buradan nasıl çıkacağız?
Kaldık burada.
Gel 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 gel.
Sen neredesin? Oha, oraya nasıl çıktın? Yere mi düştün? La! Yere mi düştün?
Hayır.
İyiyim.
Şu an bayağı bir çıktım. Yol kat ettim. Abi o kadar çıkmıştım ya. Of.
Öldün mü?
Ölmedim de düştüm.
Abi. Abi ben bunu başaracağım gibi mi?
Aha, evi buldum. Gel.
Aşağıya mı ineceğiz?
Ama adamlar var. Sakın çıkayım deme bence.
Gel, buranın en üstünde bir şey vardır elbet. Çok güzel bir şey koymuşlardır.
Ama gelemiyorum ki.
Nasıl? Çıkmaya çalış.
Uf, oğlum hiç şey falan yok ki. Kazma falan olsa.
Elini kazsana. Uf.
Elimle bile kazılmıyor ki.
Ben karları kazıyorum mesela elimle.
Karları kaz da diğerleri.
Kazasıya bir yıl geçer.
Neredeyse. Sen şu an neredesin?
Ben vallahi çıkıyorum kulenin en tepesine.
Gel, gördüm seni.
Ve nanayı yedik.
Abi bir yerde daha evi gördüm. Adam lavda yüzmüş ya. Lavda yüzen ilk insan. Çıktın mı?
Çıkıyorum oh. La! Küfür etmek istiyorum oyuna.
Etme.
Çıkacağım. Yolu bayağı bir yarıladım.
Ben de geliyorum arkandan.
Arkamda kimsecikler yok.
Geliyorum, bekle. Taş kırmaya çalışıyorum şu an elimle. Kırılmıyor. Ben de sinir oluyorum.
Hadi ben en üstüne çık. Oha! Yeminle sandık var. İyi, lanet olsun.
Almışlar mı?
Çiğ balık.
Ya bir onun için mi geldik şimdi biz?
Evet, oha. Ejderha. <clears throat> <clears throat> Abi lanet olsun ya. Ben bu kadar yolu bunun için mi çıktım, lanet olsun. Bir dakika, ben videoyu durduruyorum. <clears throat> Döndüm arkadaşlar.
Doğukan ben suya atlıyorum kankicim.
Hacı lanet olsun, bu kadar emeğimiz boşuna gitti.
Aa ben ev buldum.
Su nerede var? Şimdi mal gibi atlayıp öleceğim gibime geliyor da.
Aa ben evin oraya geldim şu an. Evden evi...
TP'lenmek olsa sana TP isteği gönderirdim.
Aha. Oo pasta var burada. Pasta yiyorum ben. Yedim bile. Şu an manzara mükemmel.
O evde misin? Geliyorum.
Aynen. Orada gözüküyordur her sanırım. Aha birileri var orada. Gözükme diyorum.
Canım gitti. Sen şu evin içinde misin?
Aynen kankacığım gel.
Aa geldim.
La. Ha. Bir dakika. Ben bir şeye bakacağım.
Yedim.
Tamam.
Dolsun canım biraz. <clears throat> Oh. Dol.
Videomuz kaç megabayt olmuş ki? Ona baktım da.
Diğer videomu.
Aynen. 622 megabayta düşmüş. 1 gigabayttan.
Handbrake.
Aynen. Arkadaşlara söylemiştim zaten.
Gel buradan aşağı. Hacı onca yol neyin nesi?
Gel. Beni takip et.
Adam Ender Dragon yap.
Nasıl ineceğimizi biliyorum ben.
Ben de biliyorum.
Gel. La düştüm. Hah gel. Gel kanka.
Ben senden hızlı indim.
Şunlara saldırıyoruz.
Hacı ben indim.
Aferin sana. Ah koçum nasıl da öğretmişim.
Aa burada bir şey mi var? Aa su var.
Sizin evde de vardı Okan'cım suda.
Bir kapı çeneni ya.
Aa biri vuruyor. La kaçıyorum ben. Biri geliyor. Arkamdan biri geliyor. Aa, aa ölmek üzere. Aa öldüm.
Çıkma da şey izle, beni izle. Arkamda adam var mı filan.
Seni kim izler? Abicim ya. Herkes alevli okçu olmuş ya.
Abi hadi. İzle beni.
İzliyorum seni, arkandayım. Beni görebiliyor musun?
Hayır da birileri var mı kontrol et.
Ben bakıyorum buradan yukarıdan. Kanka şimdi seni yönlendireyim mi ben?
Adamları yönlendirme.
Seni yönlendireceğim la.
Hayır adamlara doğru gitmeyeyim.
Ben bir yukarılara falan bakayım neler var.
Oha adamlar crafting koymuş.
Ben şu an en yukarı çıktım. Hiçbir şey bulamadım. Ada. Ağla bu. Aha. Aha bak kanka gel seni yönlendireceğim.
Eyvah. Geber.
Oha, adamda ne var öyle?
O öldü.
Eşyalarım da süzülüyor.
Evet arkadaşlar, bu video kısa olmuş olabilir, özür dileriz.
Bir bakayım. Bir dakika arkadaşlar.
Boş ver.
Arkadaşlar bu video 8 dakika oldu. Olsun artık acı değil mi?
Paylaşalım mı?
Paylaşım.
Abi 8 dakikalık video bence boşuna izlemesinler.
Arkadaşlar bu videoluk bu kadar. Maalesef.
Çok üzgünüz. Bir dahakine telafi edeceğiz.
Server macera. <laughs> Server maceralarından bu kadar.
Yine konuşamadı.
Bir dakika lan. Gel sandıkların yerine bakalım.
Aa, ben buldum.
Ben şu ejderhayı şey yapacağım. Resmini çekeceğim.
Ben de çekeyim mi? Ben de çekeyim daha. Değil mi?
Şimdi gel bir ejderhaya bakalım. Her neyse bu oha ejderhaya sandık sakladılar zannettim. Bu videolukta
Bu videolukta bu kadar arkadaşlar.
server maceralarını izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. Abone olmayı unut. Olmadı.
Unutmayın.
Olmadı. Atlayacağım burada. Unutmayın.